Ya.
Girme zaten girme Allah Allah. Lan telefonum çalıyor ya. Hey Siri şu telefonu açsana.
Alo, zenginle mi görüşüyorum?
Kim o bey? Kim o kim?
Bilmiyorum hanım bilmiyorum. Bir sus da konuşayım şu adamla. Evet benim zengin buyurun.
Zengin, ben kötü mafya. Oğlun elimde. Oğlunu istiyorsan 3000 5300 dolar getireceksin, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen ne diyorsun? Oğlumu mu kaçırdın sen? Seni öldürürüm he. Kötü mafya. Getir lan oğlumu bana getir.
3000 5300 bin dolar getirirsen getiririm zengin.
Tamam tamam getireceğim merak etme getireceğim.
O zaman bir şey yapmadım zengin, bir şey yapmadım.
Oğlum oğluma ne yaptın?
Sadece aşağıda bekliyor seni. Paraları verirsen oğlunu alırsın.
Oğlumun başına bir şey geldiyse seni bitiririm tamam mı?
Paralar nerede zengin? Paraları göster bana. 3305 dolarımı versene bana.
Demek paranı istiyorsun he? Ulan sen ne kadar salaksın biliyorsun değil mi?
Neden öyle dedin ya neden? Ben çok akıllıyım bak. Oğlunu kaçırdım senden para alıyorum.
Sen dedin ya kimseyi çağırma diye. Çok iyi yaptım kimseyi çağırmadım. Sen
Arda'nın sesi değil mi ya? Nereden geliyor bu? Evet bey evet Arda'nın sesi bu. Zengin oldum diyor galiba. Ne diyor bu çocuk ya?
Anne baba artık evde zeytine kafa atmayacağız. Karnımızı kurtlar kemiğmeyecek. Artık dünyanın en zengin insanı benim ben. Hani şehirdeki market vardı ya onu satın aldım. Hatta onun sahibi arabasını bile hediye etti bana.
telefonu açsana.
Alo, zenginle mi görüşüyorum?
Kim o bey? Kim o kim?
Bilmiyorum hanım bilmiyorum. Bir sus da konuşayım şu adamla. Evet benim zengin buyurun.
Zengin, ben kötü mafya. Oğlun elimde. Oğlunu istiyorsan 3000 5300 dolar getireceksin, tamam mı?
Ne diyorsun lan sen ne diyorsun? Oğlumu mu kaçırdın sen? Seni öldürürüm he. Kötü mafya. Getir lan oğlumu bana getir.
3000 5300 bin dolar getirirsen getiririm zengin.
Tamam tamam getireceğim merak etme getireceğim.
O zaman bir şey yapmadım zengin, bir şey yapmadım.
Oğlum oğluma ne yaptın?
Sadece aşağıda bekliyor seni. Paraları verirsen oğlunu alırsın.
Oğlumun başına bir şey geldiyse seni bitiririm tamam mı?
Paralar nerede zengin? Paraları göster bana. 3305 dolarımı versene bana.
Demek paranı istiyorsun he? Ulan sen ne kadar salaksın biliyorsun değil mi?
Neden öyle dedin ya neden? Ben çok akıllıyım bak. Oğlunu kaçırdım senden para alıyorum.
Sen dedin ya kimseyi çağırma diye. Çok iyi yaptım kimseyi çağırmadım. Sana ben tek başıma yeterim oğlum tek başıma. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Paralarını vereyim mi sana he?
Ver tabi ver ver.
Al bak sana paraların. <laughs> Oğlum sen salaksın. Oğlumun yerini söyledin. Paraları da vermeyeceğim sana. Senin sonun ölüm olacak ölüm. Gel bakalım şimdi buraya.
Anneciğim. Ulan ne kadar doğru konuştun sen zengin. Lan ben harbi salakmışım ha. Lan özür dilerim lan bana bir şey yapma lan oğlum aşağıda işte ya. Dokunma bana.
Oğlumu kaçırmadan önce sö- düşünecektim bunu oğlum. Oğlumu kaçırmadan önce.
Gel bakalım şimdi sen buraya. Al lan al al al. Ulan al sana lan vurma lan sen bana al sana Tesla gun. İşte böyle işte böyle ölürsün oğlum. Oğlum rüzgar geliyorum oğlum kurtaracağım seni. Ulan burayı da kullanıyorsunuz ya Allah sizin belanızı vermesin ya. Lan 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 canım acıyor lan ne oluyor? Rüzgar neredesin oğlum neredesin neredesin? Neredesin oğlum? He, Rüzgar, canım oğlum, canım oğlum nasılsın iyi misin? Sana zarar verdiler mi oğlum?
Hayır baba hayır. Bana zarar vermediler. Ama ben çok korktum ya. Çok korktum. İyi ki babamsın. İyi ki beni kurtardın baba. İyi ki. Seni çok seviyorum. Baba çok teşekkür ederim. Çok.
Yok evlat yok. Her şey yolunda merak etme sen. Seni kurtardık ya. Ondan sonrası mübahtır artık.
Ö- Örümcek Arda sen ne aya geldin bu yaya ya?
Lan oğlum bu örümcek ağ nereden çıktı lan? Ulan elinde Tesla kan var bizi öldürecek bu.
Lan mafya baba nerede mafya baba? Ulan sizi öldüreceğim zaten lan. Mafya babanın yerini söyleyin bana o lazım. Onun yüzünden biz Kerem komiseri bulduk. Oğlum ikinizi de bitirdim lan ikinizi de bitirdim anladınız mı? İkinizi de bitirdim.
Arda beni ne dersem serbest bırakırsın ha? Ne dersem? Bak sana bir şarkı yazdım ben. Onu söyleyeceğim tamam mı? Aynı yönde. Mahallem aynı yönde. Ye ye. Aynı yönde. Mahallem aynı yönde. Ye ye.
Lan oğlum sussana lan. Sussana ne biçim söylüyorsun sen öldürürüm bak seni. Lan oğlum sussana lan.
Aynı yönde. Ye ye. Aynı yönde.
Sussana ne biçim söylüyorsun lan sus.
Mahallem aynı yönde.
Oğlum sus diyorum lan sana sus lan öl işte. Salağa bak ya ne biçim konuşuyor ya. Heh, şimdi sen gel bakayım. Seni öldüreyim mi lan öldüreyim mi?
Ar- Arda lütfen beni öldürme lütfen lütfen.
O zaman bana mafya babanın nerede olduğunu söyleyeceksin tamam mı? Söylersen seni öldürmem.
Tamam Arda tamam söyleyeceğim. Mafya baba Elmas Kule'de saklanıyor. Elmas Kule'nin altında.
Aferin lan aferin söylediğin yerine.
Arda şimdi ben gidebilir miyim ha?
Tabi tabi gidebilirsin bakalım. Haydi git şimdi. Sana bir şey yapmayacağım zarar vermeyeceğim. Senin bir suçun yoktu zaten. Haydi git bakalım. Lan senin ne suçun vardı Allah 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 Allah. Kerem komiseri sizin yüzünüzden öldürdüm oğlum ben sizin yüzünüzden. İşte bu kadar. Şimdi Elmas Kule'ye gitme zamanı. Yüzgay yüzgay haydi Elmas Kule'ye gidiyoruz. Bakalım. Ulan ulan zengin olduk lan zengin olduk. Şu payalaya bak payalaya bak aman Allah'ım aman Allah'ım. Ulan bir sürü paya var. Ulan zengin oldum lan ben zengin oldum. Ay şu payalaya la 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 hepsini at cebe hepsini cebe at. Ulan işte bu be işte bu be. Ulan yaşlı amca teşekkür edeyim sana teşekkür edeyim ya. Zengin oldum inşallah bir gün sürmez bu zenginlik. Ulan mükemmel bir duygu zengin olmak. Şimdi her şeyi satın alacağım her şeyi mükemmel olacak mükemmel. Haydi gidelim bakalım zengin oldum şimdi ben gideyim marketi satın alayım marketi alacağım önce market benim olacak. Hemen gidip şu marketi satın almam lazım hemen giyeyim bakayım içeyi. Marketçi amca marketçi amca ben bu marketi satın almak istiyorum neredesin?
He buradasın. Selamun aleyküm. Ben bu marketi satın alacağım amca satın alacağım.
Sen bu marketi satın mı alacaksın lan? Senin paran mı var lan cebinde köpek herif ha? Cebinde para mı var oğlum senin?
Elimdeki payayı görmüyor musun sen ha? Elimdeki payayı görmüyor musun oğlum? Alacağım diyorum. Ne kadar lan bu market ne kadar?
Market ne kadar biliyor musun? Para yetmez senin bunu almaya. Sakız bile alamazsın lan o parayla. 3000, 5000, 3000 dolar lan bu market.
Ulan görürsün lan sen. O kadar payı vereceğim hatta onun iki katını vereceğim sana. Al lan al lan al lan hepsini al lan al sana al lan sana al lan sana payı al lan sana al sana market payısı al oğlum al işte al lan al lan.
Ula bu kadar para ne la? Sende ne arıyor la bu kadar para? Tamam tamam satıyorum al market senin olsun artık.
Ha işte böyle adamın adamdan böyle marketi satın alıyorlar oğlum. Dünyanın en zengin insanı oldum ben.
O zaman hayırlı uğurlu olsun sana. Haydi güle güle kullan bakalım bu marketi.
İşte bu be haneme hayırlı olsun bu market be işte bu kadar. Abi sana şey diyeceğim bir de. Ben e, çok zenginim ya bu marketi de satın aldım. Artık ben araba almak istiyorum. Nereden bulabilirim araba ben? Araba söylesene bana.
Arda abi benim arabam var. İstersen onu sana hediye edebilirim. Hatta ben senin kölen bile olabilirim.
E kölem mi olacaksın? Tamam. Kabul abi kabul kölem olabilirsin. İşte bu be. Hem zengin oldum hem arabam oldu. Hemen köle yaptım kendime. Mükemmel mükemmel. Haydi takip et o zaman beni köle. Gidelim bakalım. Annemle babama zengin olduğumu söyleyeyim. Saçma sapan hareketlerim var ya. Allah'ım ya Rabbim biz buraya koşarak gelmişiz. Geldin bizi korkuttun altıma sıçıyordum ben de ya.
Vallahi bak bebek asker bir daha beni korkutursan var ya senin kafanı kıyayım ha kafanı kıyayım.
Tamam be oğlum siz de bir şakadan anlamıyorsunuz. Tamam sakin olun. Şimdi sizinle birlikte çatıya çıkacağız haberiniz olsun. Lan ne lan ne çatısı lan ne yapacağız oğlum çatıda? Hüsamettin senin bir fikrin senin haberin var mıydı bundan?
Lan, lan yoktu ya saçma sapan konuşuyor bu oğlum ne çatısı ne diyorsun? Bakın.
Bakın.
Bende gizli bir iksir var. O iksiri içtikten sonra uçabiliyor olacağız uçabiliyor. Ondan çatıya çıkacağız tamam mı?
Ne? Uçabileceğiz mi? O zaman ben varım. Haydi gidelim çatıya çıkalım Hüsamettin.
Uçacaksak ben de varım ya. Allah Allah. Haydi gidelim o zaman çatıya çıkalım. Hangi çatıya çıkacağız?
Caminin minaresine çıkacağız. Oradan tüm şeyi gözüktüğü için daha rahat uçabileceğiz. Haydi gidelim o zaman. Haydi o zaman takip edin bakalım beni. İ- İksiri orada vereceğim size.
Tamam peşindeyiz peşindeyiz geliyoruz bebek asker.
Haydi çocuklar geldik camiye. Çabuk gelin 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 kimse görmeden çıkalım. İlk ben çıkacağım size beni takip edin tamam mı?
Ayda önce sen çık tamam ben korkuyorum ya çok yüksek burası. Ayda haydi önce sen çık sen çık haydi ben korkuyorum.
Ulan sen ne korkaksın ya çıkıyoruz tamam haydi gel sen de peşimden.
Ulan burası bayağı yüksekmiş lan. Haydi Hüsamettin Ayka'ya gelin Ayka'ya. Bakın manzaraya bakın manzaraya mükemmel manzara var.
Lan bebek asker dediğin kadar mükemmelmiş lan manzara harika oğlum harika. Haydi şu içecekleri ver de uçmak istiyorum ben bir an önce çabuk.
Ayda bir şey diyeyim mi? Oğlum çok korkunç oğlum nasıl uçacağız lan biz? He nasıl uçacağız?
Sen merak etme Hüsamettin al, alın şunlardan için. Ondan sonra uçmayı görürsünüz bakalım siz hem nasıl uçacaksınız var ya.
Ulan açıp açıp durma be tamam içeceğiz işte bekle al Hüsamettin. Haydi bakalım içelim şunu Hüsamettin lıkır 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 ulan.
Ben var ya. He?
Anneciğim çekilin çekilin gidiyorum ben.
Arda nereye gidiyorsun oğlum? Dursana lan dur. Kafanı kıracağım oğlum seni kafanı kıracağım.
Arkadaşlar saklanacak yer bulmalıyım hemen bir an önce bir an önce. He? Burası olur işte güvenli ev burası olur. Arkadaşlar size, sizce de elmas güvenli evde saklanabilir miyim ben? Ee, Granny beni orada bulabilir mi? Doğru dediniz arkadaşlar. Burada beni asla bulamaz. Hadi hadi bakalım gidelim içeri. Evet arkadaşlar. Lan gel gidelim hadi. Kaç kaç Hüsamettin kaç. Lan Rüzgar. Rüzgar. Lan Rüzgar konuşsana oğlum konuşsana ne yaptı bu, bu dev sana?
Arda, Hüsamettin çabuk buraya gelin çabuk.
Arda zengin olsun ikiyse mikiyse.
Amca ne oluyor amca ne oluyor ya ne oluyor sen nasıl bir büyü yaptın? Lan oğlum ne oldu lan ne oldu lan geldik herhalde tekrar zengin oldum galiba. He? Ulan yaşlı amca neredesin yaşlı amca? Yaşlı amca gitmiş ya. Ulan kimse kalmamış. He? Lan sandık var burada sandık. Bakalım. Ulan ulan zengin olduk lan zengin olduk şu payalaya bak payalaya bak aman Allah'ım aman Allah'ım. Ulan bir sürü paya var. Ulan zengin oldum lan ben zengin oldum. Ay şu payalaya la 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 hepsini at cebe hepsini cebe at. Ulan işte bu be işte bu be. Ulan yaşlı amca teşekkür edeyim sana teşekkür edeyim ya. Zengin oldum inşallah bir gün sürmez bu zenginlik. Ulan mükemmel bir duygu zengin olmak. Şimdi her şeyi satın alacağım her şeyi mükemmel olacak mükemmel. Haydi gidelim bakalım zengin oldum şimdi ben gideyim marketi satın alayım marketi alacağım.